Ben Tüm Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifleri Merkez Birliği'nin başkanlığını şu an sürdürüyorum. Benim adım Cemil Ok. Ee, Kooperatifler Strateji Belgesi üç yıldan beri e, üzerinde çalışılan bir belge. Tabii bu belgenin kooperatiflere getireceği çok önemli şeyler var. Şu ana kadar kooperatifçiliğin Türkiye genel yapısı içerisinde çok da iyi anlaşılmış değil, değil idi. Umut ediyoruz ki bu strateji belgesiyle beraber gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'mizde de kooperatifçiliğin gerek Türk ekonomisine, gerek sosyal yapılanmasına, gerekse de dünya kooperatifçilik yapılanmasına bu strateji belgesinin Sayın Başbakanımız tarafından kamuoyuna açıklaması ile beraber inşallah yerini bulacaktır diye düşünüyoruz.
Değerli misafirlerimiz, Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı toplantısının yapılacağı salonun izleyici kapasitesinin tamamlanmasının ardından kalan misafirlerimiz fuayede ve salon dışında bulunan ekranlardan programı takip edebilir.
Tabii bu kooperatifçiliğin içerisinde bir de motorlu taşıyıcılar kooperatifleri var ki bu da bir ülkenin gelişmiş veya gelişmemiş, gelişmemişliğinin temel göstergelerinden bir tanesidir.
Teşekkürler.
Eğer bir ülkede taşıma sektörü iyi bir raya oturmuş ise ve taşıma sektörü normları içerisinde oranlamalar iyi bir denge hasıl etmişse o ülkenin gelişme, gelişmişliğinden bahsetmek mümkündür. Aksi takdirde ülkenin keşmekeşliği e, taşıma sektöründen de kendisini gösterebilir. Şöyle bir atasözü var. Ulaşamadığın yer senin değildir. Bu nedenle kooperatifçilik sektörü içerisinde de taşıma sektörünün önemi çok daha ağır basar diye düşünüyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, istediğimiz doğrultuda her şey rayına oturur. Size de teşekkür ediyoruz.